Selamün aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Bamyelerim büyüdü. Seyretme zamanı geldi. Bunları seyredeceğim ben. Söktüklerimi de dikeceğim. Çok sık bamya iyi olmaz. Hava çok sıcak mübarek. Bunlar kurudukça sulanması lazım her şeyin. Bamya yetiştirmek çok zor. Bitleniyor, sararıyor, büzülüyor. Bunları bir de ilaçlayacağız. Bir kere ilaçladık. İyilerini bırakın, kötüleri kalsın. Sonra iyilerini de dikersiniz. Şey yaptıktan sonra kazılacak bunlar, böyle dipleri aralanıyor kazmayla. Bunları yoldum. Bunları da komşulara vereceğim, diksinler. Böyle seyrek yerleri dikiverin. Bunlar böyle tutar. Böyle güzellerinden.
Aralığı böyle olacak. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Tavuklarım da size bakıyor. Bana bakıyorlar. Baksana her videoda geliyorlar yanıma. Pür dikkat dinliyorlar beni. Canavar horoz. Çok fena.